Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Olmadı yani. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Buraya kadar ziyan oldu. Neyse yeter. Tamam. Çok havaya girmeyelim. İlk Türk devletlerinin sevgili arkadaşlar son videosu. İlk Türk devletlerinin kültür ve medeniyetinin son videosu. Hemen hatırlatmalarımı yaptım. Ne dedim ben size hemen hatırlatmalarımda? Oynatma listelerinden dal. Oradan hemen bir bak böyle hangilerinde eksiksin yapıştır. Onları bir güzel oynatma listelerini düzenledim. bir, iki, üç, beş, altı diye gidiyor. Ondan sonra yok ben soru çözeceğim illa diyorsan gir iki bin yirmi dörtte orada ünite ünite on beş elli, on beş elli, on beşli, on beşli Tokat yolları taşlı soruları var. Çağdaş da içinde. Son beşi çağdaştır. Yapıştır abi onları. Yok en baştan alacağım benim bilgi eksiğim çok fazla diyorsan iki bin yirmi dört K P S S konu anlatımı var abi, oradan yapıştır gitsin. Yapıştır gitsin. Bilgi sahibi olacaksın sonra fikir sahibi olacaksın hacı. Hemen soru çözümüye girmeyin o yüzden. Tamam. Çünkü o sorularda ondan sonra aa hocam şurada ama helal olsun çok güzel netler getiriyorsunuz. Aa, çok güzel netler. İnşallah bu sene de bir sürü soru tuttururuz arkadaşlar. Şimdi ilk Türk devletlerinde eğitim, edebiyat, yazı yoktur deyrik kapattık abi. Bitti. Yok lan o kadar değil. Şimdi arkadaşlar göçebe yaşam uzun yüzyıllar Türklerin yazıyı kullanmasını engellemiş mi? Evet. Peki Türklerde yazı milattan önce beşinci yüzyıla kadar gidiyor. Esik Kurganı'nda on bir harflik yazıya kadar uzandı abi. Bak on bir harflik yazı var. Göktürk kitabelerinin ilk şekli altıncı yüzyılda Yenisey yazıtları. Evet. Niye biz Orhun kitabeleri yok? Orhun kitabeleri bu alfabenin en gelişmiş şekli. Bu bağlamda aslında yazıyı tam anlamıyla kullanan ilk Türk devletleri, devleti ikinci Göktürk yani Kutluk, İlteriş, doğru mu? Türklerin kullandığı ilk harfi o zaman alfabe abi Göktürk alfabesi, Orhun alfabesidir. Doğru mu? Evet. Peki Türk tarihini aydınlatan ilk yazılı eserlerde Orhun abideleri ya da diğer adıyla Göktürk kitabeleri. Ama diğer şeylerden, kaynaklardan almıyoruz mu? Çin, Pers kaynakları var değil mi? Bunlardan alıyoruz. Arkadaşlar aha burada gördün mü? Orhun kitabelerini bugün hangi sınırlar içerisinde şimdi özellikle vereceğiz. Moğolistan değil mi? Tonyukuk yedi yüz yirmi beş ilk dikilen bu mu? Kültigin İlk Türk tarihçisi o zaman Tonyukuk mu geçer? Evet değil mi? Bilge Kağan yedi yüz yirmi beş. Peki Orhun kitabelerine şimdi bakalım abi önemli özellikleri. Türk tarihini aydınlatan ilk yazılı eserler direkt yapıştır. Öğüt niteliğinde ise arkadaşlar Türk tarihinin ilk siyasetnamesidir. Unutma bak Türk İslam derse o ayrı. Kutadgu Bilig. O Kutadgu Bilig ama Türk tarihinin ilk siyasetnamesi öğüt verdiği için Orhun kitabeleri olarak bilinir. Peki Kutluk Devleti döneminde mi oluşturuldu? İkinci Göktürk Devleti yapıştır. İlki Tonyukuk, diğeri Yolu Tekin tarafından yazıldı. Bilge Kağan kardeşi Kültigin ve veziri Tonyukuk adına dikildi. Bilge Kağan'ın kardeşi Kültigin değil mi? Heh. Ama birbirlerini pek seviyorlarmış. Kültigin daha önce ölmüş biliyor musun? Bilge bir yas tutmuş. Ha, Gel, Türk tarihinde çok azdır böyle kardeşlerim böyle güzel güzel geçindi. Peki üç tarafı Türkçe, bir tarafı Çince olup bugünkü Moğolistan sınırları içerisindedir. Türklük bilinci, ey Türk budunu der mesela. Hükümdarın halka karşı sorumlulukları sevgili arkadaşlar, sosyal devlet anlayışı. Doğru mu? Bak böyle yorum soruları geldiğinde yapıştırırsınız. Çin'e karşı verilen mücadeleler ve de Çin'e karşı uyarılar var. Aman bu Çin'in tatlı sözüne, giyimine, kuşamına, verdikleri hediyelere kapılmayın hacı der. Türk Devlet Teşkilatı ve sosyal yapı hakkında bilgi veriyor. bin yedi yüz dokuz arkadaşlar İsveçli yüzbaşı Johann von Sternberg tarafından bulunuyor. Ve bin sekiz yüz doksan üçte de Danimarkalı dil bilimci neydi o herifin ismi? Thomsen, Thomsen bu çözüyor abi. İlk çözdüğü kelime ne olabilir? Tengri. Tengri'den sonra çorap söküğü gibi gelmiş. Peki abidelerde arkadaşlar Bilge Kağan'ın fakirleri doyurup, bak bunu, bunlara dikkat edin. Çıplakları giydirmesi dile getiriyor. Doğru mu? Bu durum Türklerde hangi anlayışa işaret eder diye bir sürü soru soruldu. Ne diyeceğim? Sosyal devlet anlayışı. Kağan'ın bir devletin halkına karşı görevleri, ona eşit olarak davranması. Bunların hepsi halkçılığa götürür. Alp kişi var bir de abi. Hükümdar olmanın özellikleri sayılıyor. Ve yani yiğit kişi olacaksın. Türk milletinin sonsuza dek yaşaması. Bunu Osmanlı'daki karşılığı nedir? Sonsuza dek yaşama. Devlet ebedi müddet. Doğru mu? Peki ders alınması gerektiği anlatılıyor. Bu yazıtlarda bağımsızlık. Bu soruyu tutturmuştum işte arkadaşlar. Türklerde bağımsızlık ne diye ifade edilir? Oksuzluk. Bak o soruyu da çıkartıyorlar kitaptan. Tövbe estağfurullah, oksuzluk. Peki çok ağır gelir diye. Abi sordular işte lan, ne ağır la. Biz bilgi kusuyoruz abi. İncik cincik bileceksin. Bilgelik ve alpliğin öneminden bahsedilmesi, birlikte yaşamanın değerinin dile getirilmesi yazıtların eğitici bir yönü olduğunu gösterir. Aynı zamanda siyasetnameleri, Türk tarihinin ilk siyasetnamesi yapıştır. Peki Hunlarda eğitim, Hunların ilk hükümdarı olan Teoman döneminde başlıyor. Göktürklerdeki eğitim Hunlardan farklı olan yanı ne? Yazının taşlara kazınması. Doğru mu? Yazının taşlara kazınmış olması Göktürklerde planlı bir eğitim anlayışının olduğunu gösterir. Örgün gibi mi? Örgün eğitim gibi. İkinci Göktürklerden itibaren yazılı kültür önem kazanıyor. Kutluklardan sonra alfabeyi kullanan diğer Türk topluluğu da tabii ki Uygur. Arkadaşlar bunu bir önceki şeyde sormuştum. Soğutlar, buna dikkat edin. Bak, ticaretle uğraşan tüccar tüm toplumlarda şu alfabe var. Fenikeliler tüccar toplumu mesela ilk çağda alfabe. Mısır alfabe, doğru mu? İyon uygarlığı alfabe, Roma İmparatoru alfabe arkadaşlar. Geliyor ya vergi. Ha, sen kimdin lan? Ha, gel bakayım. Çi, çiziktiriyor, çiziktiriyor, çiziktiriyor. Bundan bir alfabe gelişiyor. Yani ticaretle bağlantılıdır. Peki Uygurlar Soğut alfabesinden yararlanıyorlar abi. Kendilerine özgü on sekiz harften oluşan Uygur alfabesini oluşturuyorlar. En eski Uygurca metinleri de dokuzuncu yüzyıla ait. İlk örgün eğitim kurumları Uygur tarafından oluşuyor. Temelli Göktürkler atıyor, ikinci Göktürkler, ama Uygurlar artık tam bir örgün eğitime geçiyorlar. Türklerin geçtiği coğrafyalarda yazıtlara rastlanması tabak, çanak, yüzük, kupe, Kemer tokası, kemik eşyalar gibi günlük kullanılan malzemelerde yazıların bulunması. Türklerde halk arasında okuma ve yazmanın yaygın olduğunu gösterir. Peki Uygurlar döneminde ilk kez kağıt ve matbaa kullanıldı. Bunun ben size şeyini söylemiştim. Niye kağıt ve matbaaya ihtiyaç duysun? Hani şu matbaanın kullanılmasına dikkat edin. Din için abi. Maneizm dinini kabul ettiler ya. Bu dini halka öğretebilmek için matbaa, tahtadır ha, hava, su, ateş, tahta zoruna mı gitti diyordu ya. Heh. Çin ve Hintçeden eserler tercüme edilmiştir. Bir de Uygurlara ait yazıtlar var. Bak sadece Göktürk yazıtları yok. Arkadaşlar bunlardan soru yaptım. Çok güzel gelse keşke, daha çıkmadı. Taryat yazısı. Bak Taryat yazıtı Göktürk-Uygur ilişkilerini anlatıyor. Sine Uşi'si var bir de bunun. Bu Moyençor vardı ya. Uygurların en böyle havaya para at, en önemli dönemi Orta Asya Türklerini tek bir bayrak altında toplayan adamlardan birisi. Bunun zamanında dikiliyor. Uygur Devleti'nin kuruluşu anlatılıyor. Karabalgasun yazıtı var. Bu da sekiz yüz sekiz sekiz yüz yirmi bir. Türkçe, Çince, Soğutça yazılıyor. Uygurların Maniheizm dinine geçişi. Taryat. Göktürk-Uygur ilişkisi. Sine Uşi Uygurlar nasıl kuruldu? Karabalgasun Maniheizm dinine geçiş. Ayrıca arkadaşlar Bulgarlara ait Madara kitabeleri var. Kırgızlara ait Yenisey kitabeleri var ama Yenisey kitabelerin beşinci yüzyılda olduğu söyleniyor. Ama arkadaşlar hakkında tam bir malumat olmadığı için biz Türklere ait ilk eserleri Orhun kitabeleri kabul ederiz. Doğru mu? Peki Türklerde yazılı edebiyat yerine sözlü edebiyat öne çıktı. Doğru. Bu yüzden Türk toplulukları sözlü kültür yarattı. Bu sözlü edebiyat türleri hangileri? Bunları gördün değil mi? Edebiyatta destan, milli kültürleri yansıtan manzum hikayeler. Milletin kahramanlarını mı anlatıyor? Kahramanlıklarını anlatıyor. Doğru. Sav diye deniyor abi. Az sözle çok şey anlatan, anlam yoğunluğu bulunan özlü sözler. Sav. Peki savu neydi? Yuğ törenleri var ya. Ölen bir kimsenin arkasından söylenen neydi? Şiirler. Savu diye geçiyor. Koşuk vardı abi. Şölenlerde söylenen aşk, kahramanlık, doğa sevgisi temali, temalı şiirler. Koşuk. Bunları edebiyatta görmüşsünüzdür. Peki şimdi bazı destanlara bakalım, içeriklerine bakalım. Bunları herkes vermiyor. Biz kısa kısa bir şey yapalım abi. Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Arkadaşlar her iki destan da kime ait? İskitler. Alper Tunga destan İskit hükümdarı Alper Tunga'nın kime karşı mücadelesini anlatıyor? Persler. Peki Şu destanında da ise İskit hükümdarı Şu'nun kime karşı mücadelesi? Büyük İskender'le olan mücadelesi. iki bin on altıda çıkan bir soru Şehname. Firdevsi'nin Şehnamesi'nde Alper Tunga kazık bir soruydu bence. Afrasiyap olarak geçer arkadaşlar. Dediler ki Firdevsi'nin Şehname adlı eserinde Heh, İskit hükümdarı Alper Tunga aşağıdaki hangi isimle anılır? Afrasiyab. Peki Büyük İskender ne olarak geçiyor biliyorsunuz mu? Firdevsi'de. Zulkarneyn olarak geçiyor abi. Bir peygamber ismi. Peki Oğuz Kağan Destanı, Oğun yazmış lan buraya. Hunlara ait bu destanda Oğuz Kağan'ın doğumundan itibaren büyüme evreleri, evliliği ve çocuk sahibi oluşu anlatılıyor. Oğuz Kağan destanında arkadaşlar bir iddia bu. Geçen kişinin Metehan olduğu iddia edilir. Mete'nin şey bize sordular bunu tarih alan sorusu. Değil mi? Geçen sene. Mete'nin Mete yanlış okunmuştur biliyor musunuz değil mi? Teoman da yanlış okunmuştur zaman içerisinde. Teoman'ın gerçek ismi Tuman. Mete'nin gerçek ismi Modun Modun. Modun. Peki Bozkurt ve Ergenekon'da ne anlatılır? Göktürklere ait abi. Bozkurt destanı Türklerin düşman kavimler tarafından yok edilmesinden sonra kalan tek bir çocuğun kurt tarafından büyütülmesi. Sevgili arkadaşlar, şimdi e, ne oluyor? Türkmenler bir kavim tarafından basılıyor. Doğru. Türkler bir kavim tarafından basılıyor. Bir tane bebek kalıyor. Bebeğin kollarını, bacaklarını kesiyorlar. Nehre atıyorlar. Doğru mu? Bir tane kurt buluyor. Kurt ağzıyla bunu götürüyor. Bir mağaradan çekiliyor, şey geçiyor. Mağaradan geçtikten sonra Ergenekon denen vadiye getiriyor. Sonra kurttan hamile kalıyor. Şey, kurt hamile kalıyor. Oradan işte Türklerin nedir? Dirilişi. Yani bu dişi kurttan Türkler yeniden çoğalmış diye anlatılır. Önce on kişi oluyorlar, sonra sığmıyorlar artık Ergenekon'a. Ergenekon'dan da ondan sonra çıkıyorlar. Doğru mu? Ergenekon'dan çıkış. Peki Türklerin çıkış yolu bulmak için Demir Dağı'nı, hah, bir de böyle bir şey var. Demir Dağı'nı eriterek ne yapıyorlar? Ergenekon'dan çıkıyorlar. Çünkü artık yetmiyor nüfusları. Manas destanı ne? Dünyanın en uzun destanı mıydı? Kırgızlara mı aitti? on bin üç yüz beyitte bıraktım en son kaç olduysa. Daha hala üretiliyor. Bu destanda Manas adlı savaşçının İslamiyet'i yaymak için verdiği mücadele anlatılıyor. Türklerin en eski destanı. Türeyiş ve Göç Uygurlara ait abi. Türeyiş destanı Uygurların soyunun bir kurt tarafından çoğaltılması. Bak birbirine çok benze-, benziyor. Göç destanı ise Çinlilere abi bir tane şey Kutlu Dağ diye bir tane kaya hediye ediyorlar. Ondan sonra kıtlık başlıyor ülkede. Vay gitti de bizim Kutlu Dağ'a gittin de onlara verdin diye kuraklık anlatılıyor ve ülkede tüm hayvanlar göç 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 diye bağırmaya başlıyorlar. Böylece Uygur halkı Beşbalık bölgesine göç ediyor. Destanda bahsi geçen Uygur hükümdarı da nedir? Halkını böyle din değiştireceği diye Börü Kağan'dır. Peki Dede Korkut hikayesi Oğuzlara ait. Hikayeler Oğuzlar ile Kıpçaklar arasındaki mücadeleleri anlatıyor. Peki Türklerde bilge insan, yiğit insan aynı zamanda alp insan olarak tanımlanıyor. Töre eğitiminin yeni kuşaklara aktarılmasına en önemli yere sahip töre töre. Hani demiştik ya devletler yıkılsa bile toplumları ayakta tutan töreydi. Erken dönemlerden itibaren Türkler matematikte onlu taban sistemini bile kullanıyorlar. Maşallah bizimkilere. Peki ilk Türk devletlerinde sanatta bakalım arkadaşlar. Bir kere göçebe yaşam mimarın gelişmesini engelliyor mu? Evet, master degree ama bir devlette uçmaya başlayacak hangisiydi?
Yerleşik hayata geçen Uygurlar. Mimari Uygurlarda önem kazanmaya başlıyor. Türkler göçebe yaşamdan taşınabilir eserler, yanında taşıyabileceği eserler yapıyor. Bir de arkadaşlar halkın kullandığı çadırlara ne deniyordu? Yurt. Şeyin, hükümdarınsa otağı. Bu yurtlar keçeden yapılıyor. Alçak kubbeli, iç çatısı ağaç iskeletinden yapılıyor. Bazı İlhanlı ve Selçuklu kümbetlerinde Asya Hun Devleti'nin izleri görülüyor. Cesetlerin mumyalanması. Bak bu da eski bir şey biliyor musun? Gelenek Mısır'da vardı ya. Firavunların mumyalanması. Burnuna mı sokuyorlardı çengeli. He? Beynini alıp eline geçecek. Türklerin en eski mezar tipi kurgan, çok bahsettik arkadaşlar. Tümülüsleri andırıyor bu kurganlar. Tümülüs daha böyle tepe. Hatırla. Sonraki dönem ne derlerdi? Cengiz'in tümülüsü bulunduğunda derler ki kıyamet ondan sonra kopacak. Altına da yazmış ha şeyde, Facebook'ta mıydı? Şeyde, Instagram'da. O zaman ne arıyorsunuz lan diye. Bir de küfür yazmış ama şimdi söylemeyelim. Sonraki dönemlerde anıt mezar mimarisini etkiliyor. Kubbeli anıt mezarlar. Stupa'ya dikkat et. Henüz sorusu çıkmadı. Uygurlarda tapınaktır abi. Bak tapınak varsa yerleşik hayat. Peki ilk örneklerde Uygurlara ait mezarlara da Karaoğoça buralarda rastlanıyor. Geç. Tonyukuk, Bilge ve Kültigin anıtlarına dikdörtgen bir alan içinde yer almış ve ortasına bir sunak bulunmuş. Bu anıt mezarların yanında kitabeler, heykeller var. Geç. Keçe, çadır ve kumaşlarla yapılan süslemeli aplika tekniği var. Geç. Selçuklular ve daha sonra Osmanlılar'da kullanılacak olan, heh buna dikkat et, Türk üçgeni üslubu Uygurlar'da abi. Sonra Selçuklulara geçecek, sonra Osmanlı'ya geçecek. Aha bak gördün mü? Türk üçgeni dediğim, gördün mü üçgeni? Heh, Osmanlı'ya da geçecek. Uygurlar buluyor abi bunu. Uygur evleri plan açısından Anadolu evlerine benziyor. Hunlara ait altın elbiseli adam demiştik. Pazırık halısı Rusya'da Ermitaj diye bir müzede. Bize de ve bize de onlar da işte. Bizde neler vardı da nerelere gitti. Avusturya'da Efes Müzesi mi oldu? Bazı Çin kaynakları ise bronzun da ilk defa kuzey komşuları Türkler tarafından kullanıldığını yazmakta. Peki heykelcilik insan ve hayvan figürlerine rastlanır. Heykellerde arkadaşlar daha çok avcılığı ve savaşçılığı betimleyen figürler kullanılmış. Balbal taşları heykelcilik sanatının örnekleri demiştik. Bengü taş da diyorlar, baba taş da diyorlar, kadın taş da deniyorlar, deniyor bunlara. Gerçek anlamda ama heykel sanatı neyle doğuyordu? Uygurlar. Altın baş heykeli demiştim hatırla. Diz çöken adam heykeli. Bunlar Uygurlara ait arkadaşlar. Heh, daha çıkmadı bunların sorusu da. Peki resim minyatür, Türk minyatür sanatı yine Uygurlar. Bak hep Uygurlar. Hayvan derileri, halı ve kilim üzerine resimler yapılıyor. Uygurlar döneminde bir de fresko. Neydi o? Duvar resimleri. Hani önce bir kireç yapıp da üzerine piti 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 yapıyor ya resimleri. Bu resimler dini içerikli. Uygurların freskodan portreye geçişi başlattıkları bilinir. Ve Uygur ressamlarına da, ha bu da dikkat, altını çiz, üstünü boya. Dedim ya tarihte kaçırırsan soruyu kavram bilmediğinden kaçıracağım. Bedizci denir abi.
Doğru mu? Ressamlara bedizci. Peki dokumacılık, bunlar artık geyik abi sonlara. Hayvancılık faaliyetleri, dokumacılık faaliyetlerini geliştirdi. Halı, kilim, çadır dokumacılığı, pazırık halısı demiştik ya. Maden işlemeciliği bu konuda yardırdık. Doğru mu? Savaş toplum yapısı. Savaşçı toplum yapısı abi. Maden kullanımını geliştirecek. Doğru mu? Özellikle demir ve bakır işlemeciliği öne çıkıyor. Tahta oymacılığında da Uygurlar ileri gidiyor. Dikkat! Tahta oymacılığı matbaa mesela. Bu sayede matbaacılığa zemin hazırlanıyor. İlk matbaa çünkü tahtaydı. Hava, su, ateş, tahta zoruna mı gitti var ya, tahtaydı bizde. Sonra Haç seferleriyle Avrupa'ya geçip bunlar ne olacak abi? Demir. Çini sanatı. Türklerde ilk kez Uygurlarda başlıyor Çinicilik. Osmanlı bu konuda yardıracak zaten. Uygurlar Türk sanat hayatına vitray ve kitap süslemecine ait eserleri yine veriyorlar. Ve müzikte arkadaşlar şarkı ve türkü besteleri. Itır diyorlar. Itri. Bak oradan yazın. Itri. Melodiye kük diyorlar abi. Güzel değil mi lan? İlk Türk devletlerinde adı bilinen ilk Türk şairi de Aprınçurtin. Aprınçurtin. Yani bunlar Kasonski gelirse alanda gelir. Sevgili arkadaşlar bitirdik. İlk Türk devletlerinin kültür ve medeniyetini bitirdik. Bunları ilk Türk devletlerinin sonuna yapıştıracağım. Sevgili arkadaşlar konu pek şey yapmıyorsunuz, bakmıyorsunuz. Konulara bakın hacı. Konulara bak. Bunlara bakın. Çünkü önce bilgi sahibi olalım, sonra fikir sahibi olalım. Zaten soruların hepsini buradan hazırlıyorum. Çatır çatır yaparsın ondan sonra. Sevgili arkadaşlar yine hatırlatmalarımı yapayım. Lütfen kanalımıza abone, bol bol abone getirin, coşalım. Coşalım, ne yapalım? Uçalım. Kanalımız böyle zaten on beş yirmi günde iki bin kişiyi buldu, daha uuu, uçar gider. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Bundan sonra keşke şu çağdaşı bir yetiştirsem, yapıştırsak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.